Herkese selam. Heyecanlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, iki kanalın da linki açıklama kısmında var. İki kanala da aynı şekilde abone olup beğeni atabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, dokuz Temmuz Pazar e, tahminleri sizlere birazdan söyleyeceğim. Ekrandaki notları okuyoruz, okuyun arkadaşlar. Ekrana zaten koydum, gördüğünüz gibi tahminler de aynı şekilde. Tahminlere birazdan geçeceğim. Şimdi e, yeni biliyorsunuz ki sisteme başladık arkadaşlar. Yeni sistem doğrultusunda. Şimdi şöyle bir şey oldu. Üyelerin tahminlerini sizlere verilen tahminlerle alakalı e, bir değişiklik yaptım. Zaten dün de bunu belirtmiştim. Ne kadar beğeni gelirse, ne kadar abonelik gelirse bu şekilde tahminleri, daha yüksek tahminleri sizlere atacağımı söylemiştim. Tabii ki beğeni az olunca, abonelik az olunca bu şekilde devam etmez arkadaşlar. Bunu da her seferinde söylüyorum. Biliyorsunuz ki Heyecanlı Tahminler kanalı on bin kişi olduğunda canlı yayına başlayacağız. Diğer kanal zaten açık, biliyorsunuz ki aktif. Para kazanan bir kanal. Biliyorsunuz ki o kanalda zaten başka bir arkadaş hediye etti. Onun dışında bir milyon iki yüz bin o kanalda normal bir dönüştürülmüş kanal. O kanalla birlikte üç kanal beraber aynı şekilde canlı yayına başlayacağız. elli binlik kazanmaç kanalı da bir üyemiz hediye etti kanalı. Onu da dönüştürdük. Onu da toparlayacağız yeni tahminlerle canlı yayında ve uygulamayı tanıtımını yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Ee, biraz evvel söylediğim gibi ne kadar beğeni atarsanız, ne kadar abone olursanız, bir arkadaş yorum yapmış, e, onu söyleyeyim. Şimdi demiş ki işte üyelerin tahminini neden işte normal yüksek tahminleri vermiyorsunuz, böyle tahminler işte veriyorsunuz. Şimdi bu arkadaşın ne bir aboneliği var, işte ne bir beğenisi var. E, sadece çıkar amaçlı böyle bir yorum atıyor. Bir tane de yorum yok. Bir teşekkürler yorumu yok. Ondan sonra da işte neden böyle oldu, neden böyle. Nedeni herkes kendini sorgulasın. Bu da daha önemli. Yüksek tahminleri hiçbir şekilde e, bu şekilde söylüyorum. E, ne kadar e, beğeni olursa, ne kadar izlenme olursa ona göre de abonelik e, sayısı da biliyorsunuz ki yükselirse tahminleri elimizden geldiği kadar daha özen gösteriyoruz. Zaten de her zaman söylüyorum, üye olacaksınız, kazanacaksınız. Üyelik dışında bahsettiğim gibi her seferinde aynı şeyi de tekrar ediyorum. Üye e, tahminlerine normal e, aynı şekilde e, buraya paylaşılan tahminler aynı olması ihtimali yok. E, katlama üyeliğini soran var. Katlama üyeliğinde arkadaşlar seviye iki biliyorsunuz ki veriyoruz. Katlama üyeliğinde kampanya var. Yalnız katlama üyeliğinde de seviye bire başlıyoruz. E, katlama üyeliğinde seviye ikisini komple kaldırıyorum. Çünkü katlama üyeliğinde biliyorsunuz ki sadece E, yüksek olduğu zaman söyleniyor. Onlara yüksek baz oynanıyor. Onun dışında çıkanlara da normal oynuyorsunuz. Şimdi o her, her seferinde de aynı şekilde sonuç vermesi için onu direkt e, başarısız olmaması için, herhangi bir, bir sıkıntı yaşanmaması için direkt seviye bire e, onu aldım. Şimdi e, bu süreçte de daha net e, sonuçlar çıkacak. Şimdi arkadaşlar e, toplamda dokuz tane tahminimiz var. E, bu sefer bugün e, bir değişiklik yapıyoruz. Bu değişiklik doğrultusunda bazı arkadaşlar şeyi soruyor. Mesela işte paylaştığımız kazanç sağlayan canlıları soruyor. Nasıl yapıyorsunuz? Nasıl ediyorsunuz? Bugün arkadaşlar ilk defa böyle bir şey yapıyoruz. Bunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz ki canlı e, tahminler de başladı. Üyelik de başladı. E, canlıyı da zaten genel olarak amaçta e, biliyorsunuz ki heyecanlı tahminlerin amacı en başından belli. Videoların e, ilk paylaşıma başladığımızdan beri söylüyorum. Heyecanlı tahminlerin kanalının amacı zaten canlı bahisin ne kadar e, başarılı olduğu, e, en yüksek zaten canlı bahislerde e, tahminler, kazanç sağlananlar. Tabii ki o süreçte de onu da herkese uygun hale getirmeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar dokuz tane tahmin var. beş tanesi gündüz, işte on ikide bir arası. Diğerleri de akşam, özellikle seçtim gündüz ve akşam yararlanın diye. Şimdi arkadaşlar bu tahminleri canlı oynayacaksınız. Canlı oynarken yap, yapmanız gereken bütün her şeyi şu anda sizlere hemen söylüyorum. Videoyu da fazla uzun tutmayacağım. Lütfen abone olup beğeni atmayı unutmayın. Ne kadar beğeni atarsanız, abone olursanız, işte içinizden geliyorsa da teşekkürler yorumu atabilirsiniz arkadaşlar. Ee, en azından bir şey sormaya veya başka bir şey yapacağınıza en azından emek için bir teşekkürler yazabilirsiniz. Şimdi e, arkadaşlar toplamda dokuz tane tahmin var dedim. Şimdi bunlar canlı tahmin. Nasıl oynayacaksınız? Hemen sizlere onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar canlı tahminler toplamda, bir dakika. Evet, toplamda dokuz tane. Şimdi tahminleri nasıl oynayacaksınız arkadaşlar? Toplamda dokuz tane tahminimiz var. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Ben maç yorumcusu, maç tahmincisi değilim. Ben bir veri bilimciyim. Benim işim farklı. Her seferinde de söylüyorum. Yine aklıma geldi. Yine birisi yazmış. Ee, şimdi maç tahminleri, maç yorumu yapan arkadaşlar e, tamamen yorumcu. Yani maçları izliyor. Ona göre değerlendiriyor. Bu olur, bu olmaz. Aklındakini söylüyor.
E, onların bize yani bu işle bağlantısı olmadığı için ben o işi bilmem, onlar da bu işi bilmez arkadaşlar. O yüzden e, karşı tarafla yani maç yorumcularıyla bu e, sistemlerin, kazanç sistemlerinin bir alakası yok. Tabii ki bunlarla ilgili çok yorum geliyor. İşte hocam siz tahminleri çıkartın, biz yorumlayalım. Arkadaşlar onu da yapacağız. Söylüyorum, on bin kişi olunca bu e, kanal e, hepsini birlikte diğer bir milyon iki yüz bin kanal da var. Onu da dönüştüreceğiz ve başlayacağız. O da spor kanalı arkadaşlar. Onu da işte e, otomatik değiştirip e, futbol kanalını aynı futbol kanalı ama tabii ki tahmin kanalı olarak yapacağız. Daha büyük kitleyle en azından canlı yapmış olacağız. Şimdi arkadaşlar biraz evvel söylediğim gibi şimdi tahminleri nasıl oynayacağınızı size hemen söyleyeceğim. Şimdi canlı tahminler arkadaşlar, zaten ekranda tahminleri görüyorsunuz. Şimdi tahminlerin hepsi sıfır beş üstü arkadaşlar ilk yarı. Sadece bunların arkadaşlar bu analizler, yani yaptığımız hesap sistemleri sadece ilk yarıya e, uyarlanmış ve ilk yarı olabilecek tahminler. Günde ortalama yüzde doksanı, yüzde doksan beşi, bazen yüzde doksan dokuzu geliyor ama yüzde doksanın altına hiç inmemiş bir sistem bu. Ee, bunun da üyelik sistemini size açtım arkadaşlar. Günde e, tek maç e, ortalama iki ve üzeri e, oran, yani iki ile üç oran arası diyelim, üç buçuk oran arası diyelim. E, bir tane de alabilirsiniz, iki tane de alabilirsiniz, üç tane de alabilirsiniz. E, aynı şekilde e, herkesi katılabileceği bir sistem yaptım. iki bin T L'den katılabilirsiniz. Bunun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki katlama üyeliği pazartesi günü son artık. E, haftalık beş bin T L'den ondan da yararlanabilirsiniz. Seviye iki değil arkadaşlar. Seviye bir biliyorsunuz ki yirmi beş bin lira katlama üyeliği. Seviye bir olan katlama üyeliğini normal artık e, seviye biri artık veriyorum. ikiye tamamen kaldırdım. Seviye bir olarak devam edecek. Şimdi arkadaşlar canlı olarak ilk yarı nasıl oynuyorsunuz? Çoğu kişi biliyordur. Tekrardan söylüyorum. Örneğin tahmin ekranda görüyorsunuz. E, yurt dışı oynayanlar tabii ki hepsini oynayabilir. E, canlı açılan da Türkiye'de e, bahis sitelerinde istediği kadar oynayabilir. Şimdi arkadaşlar maçları baştan oynayabilirsiniz. Atıyorum e, ne yapın? E, hepsini bir istiyorsanız oynayın. sıfır beş üç baştan altı oran veriyor. Bir de arkadaşlar ikiye bölün. Yani gündüze ayırın, akşama ayırın. üç tane böyle bir kupon yapın sıfır beşlerden. Bunun dışında arkadaşlar en heyecanlı, en güzel e, yıldız canlı dediğimiz sisteme geçiyoruz. Arkadaşlar maç başladı. Maç başladıktan sonra ortalama bir kırk bir elli civarı e, olmaya başladı. Yani oran gol olmadı. İlk gol gelmedi. Yani sıfır beş yüz zaten gol olmadı. Ee, ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hemen ne yapıyorsunuz? elli T L, yüz T L alın. Atıyorum bir yetmiş oldu. elli yüz alın. iki oldu. İşte arkadaşlar şunu söylüyorum.
kırka, dakika kırka kadar ilk yarı bahis alabilirsiniz. Bu da çok büyük kazançlar elde etmeniz demek oluyor. Tek tek takip edip bütün sistemi şunu da yapabilirsiniz. Maçları iki iki yapabilirsiniz. Siteden oynuyorsanız ne yapabilirsiniz arkadaşlar? İki tanesini seçersiniz canlıda bir sekmede. Sonra sekmeyi sağa tıklayıp tekrar yeni bir sayfa açıp o sekmede de iki tane farklıyı aynı şekilde seçip canlıda yükseldikçe yüz iki yüz yüz iki yüz oynarsınız. İkili ikili, üçlü üçlü. Bu şekilde yapabilirsiniz. İstediği kadar sekmeyle e, normal e, site üstünden yapabilirsiniz bunu. Telefondan yapamazsınız. Bunu da söyleyeyim. E, tek tek olarak da e, söylediğim gibi arkadaşlar e, oran yükseldikçe gol olana kadar ilk yarı bahis olabilirsiniz. Çok büyük kazançlar oluyor arkadaşlar. Örneğin sadece beş maçla e, cumartesi günü, yani dün sadece beş maçla e, altmış üç bin lira kazanç sağlandı ve sadece on bin kasayla. Arkadaşlar maçların e, söylüyorlar maçların ne kadara geliyor mesela. Arkadaşlar şöyle, örneğin on tane maç varsa on tane maçın dokuz tanesi e, yüzde yüz garanti. Bu kadar net bir sistem. E, tabii ki bu sistem bu şekilde verilmiyor. Yani on tane maç verelim, yirmi tane maç verelim. Bu sistem öyle yürümüyor arkadaşlar. En yüksek çıkanların, bunların da bir yüksek sistemi var. En yüksek çıkanlardan en düşüğe göre, yani yüzde doksan dokuzdan yüzde doksan bire kadar bir sistem. Bunlar da yüzde doksan bir ile doksan dokuz arası tahminler. Ee, ona göre de üye olduktan sonra örneğin canlı gruba geldiniz. E, günlük açıldığı zaman atıyorum. Size hemen atılıyor maç. Takip ediyorsunuz. Örneğin iki oranı geçti. Hemen e, atıyorum beş yüz lira oynuyorsunuz. Sonra iki elli oldu. Bir daha atıyorum oynarsınız. Bir daha oynarsınız. üç tane oynarsınız. Yani tamamen oynayabilirsiniz. Bugün mesela dört tane tahmin e, altı maçtan e, kırktan sonra gol oldu. Yani çok güzel üç üstü oran oldu Türkiye'de. Tabii yabancı sitelerde dördü geçiyor. üç olsun, temiz olsun arkadaşlar. Yabancı sitelerin çoğu biliyorsunuz ki sıkıntılı. Tabii ki sizlerin kararı, buna da artık bir şey söyleyemiyorum. Ee, söylediğim gibi bu şekilde değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. yüzde yüz kazanç. Daha önceden de bahsetmiştim. Canlı tamamen bambaşka. Ee, bazı arkadaşlar şeyi soruyor mesela çeviri sistemi. Arkadaşlar çeviri sisteminin e, tamamen nasıl e, yüz beş bin T L ve iki yüz on bin T L çeviri sistemi yapıyoruz? Bu da bu sisteme bağlı bir sistem. Bunu da tekrardan söylüyorum. Yüksek oranlı işte diğer tahminler de bu sistemden çıkıyor. Bunu da tekrardan sizlere söylemek istedim.
Şimdi arkadaşlar hemen bilgilendirmeyi tekrardan yapayım. Arkadaşlar katlama üyeliğinde kampanya var. Son günler biliyorsunuz ki pazar günü ve pazartesi günü son gün. Pazartesi günü artık katlama üyeliğinde son gün ve seviye bir veriyorum arkadaşlar. Seviye iki kaldırdı. Yani yirmi beş binlik üyeliği beş bin T L'den veriyorum. Ve şöyle olacak, beş binden salı günü on beş bin liraya, seviye birden on beş bin vermiş olacağım. Yani beş bin T L'den iki haftalık da alabiliyorsunuz. Sadece iki haftalık, yani beş bin T L bir haftaya, beş bin T L bir haftaya, on bin T L'den iki haftalığı alabilirsiniz istiyorsanız. E, sadece iki haftalık için geçerli. İsterseniz de tek hafta beş bin T L'den alabilirsiniz. Kazançları görüyorsunuz zaten. Her zaman söylüyorum, her gün kazanç olmayabilir. Ama önemli olan kazanç sağladığınız o süreçtir. Önemli olan da budur arkadaşlar. Normalde zaten her gün oynuyorsunuz. Bu sistemde de aynı şekilde üyeliğiniz sürecinde kazanıyorsunuz. Arkadaşlar canlı sistem. Bugün de sizlere canlı sistemi tanıtmaya başladım. Canlı sistemde haftalık iki bin T L arkadaşlar. Günlük tek maç iki oran ve üzeri oynuyorsunuz, kazanıyorsunuz. Günlük kazanç isteyenler vardı. Buyurun size günlük kazanç arkadaşlar. Peki günlük kazanç net mi? Arkadaşlar net sistem şöyle söyleyeyim. yedi günün altı günü en kötü. yedide yedi demeyelim. yedide altı en kötü bir sistem. yedide yedi olur ama bunu yine de yedide altı diyelim biz. Ne olur ne olmaz. E, biliyorsunuz ki işin içinde şike var, o var, bu var. E, buna da açıkçası artık e, alışmamız gerekiyor. E, onlara da zaten elimizden bir şey gelmiyor. Bir şey de yapamayız biliyorsunuz ki. Değerli arkadaşlar, e, olasılık kombinasyon kazanç sistemimiz var. Üyelere dün rekor kazanç sağlattık. Toplamda sekiz yüz on iki bin lira olasılık kombinasyon yeni sistemde kazanç sağlandı. E, toplamda sadece arkadaşlar e, yirmi dört bin kasayla e, kazanıldı bu para. E, bunun dışında arkadaşlar e, çılgın oran var. Çılgın oranda biliyorsunuz ki arkadaşlar haftalık yirmi beş bin T L ve onu da ne yapıyoruz? Katlama üyeliğini çılgın oran alana katlama üyeliğinde ücretsiz ortak veriyorum artık. Hem çılgın orana on T L ile yüz T L arası oynuyor. Hem de arkadaşlar katlama üyeliğini onunla beraber e, devam ediyor. En azından hem kendisi için hem de işte ödemesi varsa onu yapmış oluyor. Bu şekilde sistemleri devam ettirebiliyor rahat bir şekilde. Değerli arkadaşlar, sistemleri bildirdim. Açıklama kısmında Telegram, Instagram linkimiz var. Oradan üyelik için yazabilirsiniz. Arkadaşlar sadece o an üye olacaksanız yazın. Lütfen onun dışında rahatsız etmeyin. Arkadaşlar üye olmak istiyorum diyorsunuz ve ödemenizi yapıyorsunuz.
Aynı şekilde bilgilendirmesi yapılıyor. O günkü tahmin size gönderiliyor. Ondan sonraki tahminler otomatik gece gönderim yapılıyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler ve her seferinde söylediğim gibi arkadaşlar, iyilik de dünyada, kötülük de dünyada bulaşıcıdır, bulaşıcıdır ve sizler her zaman sevgiyi, saygıyı esirge, esirgemeyin kendinizden, çevrenizden. E, her zaman için e, saygınlık kazanın. E, önemli olan dünyada budur. Ne yaparsınız? İkincisi gerçekleşecektir. İyilikte, kötülükte. Bu nedenle de sizler iyi olmayı, doğru olmayı ve saygılı olmayı tercih edin. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi de dünyada sağlıkta önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.